Ô con, mẹ ơi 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 con, mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ ơi 87 yılında yapıldı. 15 yılda yapıldı. E, bir tane deprem gördü. E, bu camimiz e, bu arada e, güçlendirme yapıldı camiye. Güçlendirme yapıldı halde bu depremde e, dayanamadı. E, maalesef yıkılacak yani cami şu an yıkılıyor. E, ağır hasar gördüğü için camimizi yıkıyoruz. Kaç yaşındaydınız o yapıldığınız 19 yaşındaydım cami yapılırken. Ha, nasıldı mesela e, yaparken neler beklediğinde ya bütün e, bütün her şeyi mesela e, köylü olarak yapıldı çok e, sağlam bir şekilde yapıldı ama e, maalesef deprem nedeniyle e, camimiz çok hasar gördü hasar gördünden güçlendirme yapıldıktan sonra bu depremde maalesef daha e, dayanma gücü kalmadı caminin yani.